Merhaba denizlerim. Bugünkü videomda eşyalarımı tanıtacağım. Oye eşyalar, oye oye. Beni görebiliyor musunuz mu? Ha, tamam, görebiliyormuşsunuz. Eşyalarımı tanıtacağım. Ya, eşyalarım dedim, Barbie'lerimi falan da tanıtacağım. Az Barbie'm var da. Bilmiyorum artık. Tanıtacağım. Tanıtacağım kadarını tanıtacağım işte. Hı. Ya yere düşüp duruyorum ben. Kırmızı üst giydim. Oye. <laughs> Ve e, Elif abla çıkarsın. Hı. Birinci şeyimiz, sen burada durabilir misin? Durdum. Şunu yana alayım ben. Arkadaşlar özür dilerim, videoyu duraklatıp devam. Şimdi devam dedim çıktı herhalde. Böyle bir evim var. Tek elle tutmak ne kadar bir şey, zor bir şeymiş. İyi. Ha, tutabildim. Böyle bir, işte şöyle tutsam. Heh. Böyle bir evim var. Gösterebiliyor muyum? Gösterebildim. Böyle bir evim var. Pembiş pembiş çok seviyorum. İçi açılıyor, şöyle içinde göstereyim. Böyle. Şöyle. Bu evimi hemen koyuyorum. Hızlı bir şekilde devam ediyorum. Küçük bir biberonum var. <laughs> Ha, beni içirme sakın o biberonu. İçeceksin. Her yer yanımda dursun. Tamam. Şöyle pati bizi izliyor şurada. Ya. Pati gösterdim mi hiç bilmiyorum. Ama gösterdim. Durun durun. Durun. Durun durun durun. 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 Durun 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 durun. Durun. <laughs> Şimdi videoya devam ediyoruz. Bir balonumu göster. Şunlar aynı seriden çıktı, göstereyim. Boyamışım şunu. Allah durun. Aa, aa, tek elle tutmak çok zor. Heh. Şöyle böyle var. Şöyle sesim geliyordu inşallah. Şöyle boyamışım. Şunun tipe bak. Soyulmuş şuralar hep. Böyle bir şey var, sana şurada dur. Timsah o, gel buraya. Adı Timsah o. Şunun ismi ne olsun? Cat olsun. Timsah o bunun adı. Tasması şöyle turuncu. Kendisi timsah. Şöyle göstereyim. Netleştirebiliyor muyum? Evet, tamam. Hı. Netleşti mi? Ya bu niye netleşmiyor? Neyse. Böyle bir timsah bunu da koyuyoruz. Bir de böyle mayışık bir köpek tasması yine turuncu. Kendisi de siyah beyaz.
Kendi siyah beyaz bir köpek. Bunu da koyuyorum. Bu miniş mi değil mi bilmedim. Bir hayvan. Kedi de miniş mi değil mi bilmiyorum. Videomu duraklatıp hemen geliyorum. Kısa bir arayla devam ediyorum. Şarjım az kaldı şu an. Şarjımı almak istiyorum ama üşeniyorum. Neyse burada kalsın. Durun bekleyin. Böyle bir minişim var. Hemen hızlıca göstermek istiyorum. Yoksa şarj bitecek. Böyle bir mini bebeğim var. Şöyle kafasına çıkıyor şöyle. Ondan sonra ayakkabılar nereden çıktı ki zaten? Sonra şöyle cüzdanım var. İçinde Barbie'lerimin kıyafetleri var. Sonra şöyle bir köpeğim var. Miniş değil. Sert bir köpek. Kutucuk var şöyle. Şöyle bir kıyafet var. Bunu bunun içine koymayı unutmuşum. Böyle bir oyuncağım var. Abim mi getirdi bilmiyorum. Ya da bize misafir gelmiştir. O getirmiş. Böyle bir bebişkomum var. Bebişkomum. Göstereyim. Koyuyorum. Böyle bir Barbie var. Çok çılgınım. Şuraları şöyle oldu. Böyle bir. Hepsini de biz yaptık. Şöyle gösterebilirsem çok büyük. Şöyle deniz kızım var. Hmm, gösteremiyorum. Ee, kolum kopacak. Saçlarım boyamış. Bakın. Böyle kuyruklu. Rengi değişiyor şuraları. Ama böyle bir Barbie'm var. Çok sevdiğim, yeni aldım. Pembiş pembiş. Sonra şöyle. Bu miniş nereden çıktı? İsmini bilemediğim miniş. Ana bunun kıyafet çıkmış. Kızıl saçlım. Kızıl saçlım. Kızıl saçlımın. Kızıl saçlımın elbisesi çıkmış. O yüzden göstermeyeceğim. Kafasını göstereyim. Bunu koyuyorum. Şöyle cadı Barbie'm var. Ayakkabıları çok tatlı. Hı. Sonra sonuncu odada şöyle bir mutfak setim var. Çok büyük değil. Şuna bak. Barbie'lerimin boynu gelebilecek. Şuraları bir toplayalım ya. Çok dağıttım. Çok dağıttım buraları. Sadece Deniz'in kalmasını istiyorum. Deniz, bunu ne yaptın?
Deniz dur bekle Deniz, şunları da alayım. Şunu koyayım Deniz. Ya arkadaşlar görüşürüz de. Görüşürüz mü diyeyim? Ne görüşürüz öyle. Video bitti Deniz. Ne video mu bitti? Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone ve videoma like atmayı unutmayın. Seviyorum Denizlerim. Bir videonun daha sonuna geldik demiştim zaten. Sizi öpüyorum. Çok sevdiğimi söyleyerek videoyu bitiriyorum.